Oğlum açıyor da ben yapıyorum, pişiriyorum ya. İçli ekmek yapıyoruz. Maşallah oğluma bak. Nasıl güzel açıyor. Aa, oradakileri oğlum açtı.
Ekmek yap.
Evet. Tamam, onu koy oğlum. Tekrar yap. Şuraya koy. Aferin lan. Maşallah. Oğlum dorukta kalacak. Ekmek yapabilir değil mi oğlum?
Ekmek
At at. Biraz daha at onu oğlum. Ununu az attın. At un. Altına da at. Heh. Aferin. Allah Allah Allah. Maşallah. At ununu. Ha, şimdi ekmeğini çevir. Aferin lan. Allah Allah. Benim oğluma bak ya. Çok at un. Çok çok at oğlum. Bir şey olmaz ondan. Heh. At at at. Tamam. Ekmeği işte ha bak, oklanın yapışmaması için. Allah'ım, elim boş olsa alkışlayacağım oğlumu şu an. Üçüncü bu. Maşallah. Tamam, onu koy oğlum. Tekrar aç. Heh. Aferin maşallah maşallah. Şimdi unu at altına. Altına un at önce. Çok at. Heh, tamam. Bir daha at. Yine at. Çok at ununu. Oklaya yapışmaması için. Heh. Tamam. Aferin be. Tamam. Başla açmaya. Hay maşallah, hay maşallah benim oğluma. Çekimi bitiriyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Osman
Herkese hayırlı Ramazanlar.
Osman da olmuş.